Evet, sonunda bu seriden kurtuluyorum. Son filme geldik. Daha doğrusu son filmi iki parta bölmüşler ama biz bu videoda ikisini de konuşacağız. Giriş şakan falan yok. Hadi şu işi bitirelim. Film Bella ve Edward'ın düğün hazırlıklarıyla başlıyor. Ertesi gün Edward'da düğünü var ama hala Jakob'u düşünüyor. Edward düğünden önce kendiyle ilgili itiraflarda bulunuyor.
I haven't told you everything about myself.
Bu sahnede Bruce Wayne'e benziyor. Şöyle ki vampirliğinin ilk zamanlarında insan kanı içiyormuş ama sadece kötü insanların, yani bir çeşit vampir Dexter'mış.
Tonight's the night.
Dört film sonra karakteri nihayet biraz derinlik kazanmaya başladı. Oradan Edward bekarlığa veda partisine kaçıyor. Karıları ayarladınız mı beyler? Bu arada Bella'nın odası iyice yol geçen anına döndü. Yerinde olsam o cama bir parmaklık taktırırdım. <laughs> Türk siyasetçi pozu vermiş. Ha, rüyaymış. Ve evleniyorlar. Bu arada vampirlerin gün ışığında parlaması gerekmiyor muydu? Neyse. Öpüşmeyi kesseniz mi artık, insanlar izliyor. Edward düğünün ortasında sana hediyem var deyip Bella'yı dışarı çıkarıyor. Hediyesi de Jacob'mış. Abi siz iyi misiniz ya? Gerçi geçen film çadır sahnesinde Edward'da bir cuckold durum olduğunu anlamıştım. Bunun kesin karısını paylaşmak için açtığı bir Twitter hesabı da vardır. Lan sen de madem geleceksin insan gibi düğüne gelsene. İşin boka saracağı belliydi. Hayır, onunla gerdeğe giremezsin. Şaka yapmıyorum, gerçekten derdi bu. Edward'ın büllüğüyle Bella'yı öldüreceğini düşünüyor.
Huh? You'll kill her!
İnsanlara düğün günü rahat ver bari be. Neyse, sonra balaylarına gidiyorlar. Brezilya'ya. Garip bir seçim. Oradan da botla bir adadaki muhafazakar bir bungalova geçiyorlar. Muhafazakar bungalovlarda ne olur biliyorsunuz. Robert Pattinson suda tek başına, bir yerden tanıdık geliyor bu. Sonra Bella Edward'ın ölümcül büllüğünden sağ kurtuluyor.
No, Bella, look.
I think we did amazing. I mean, it was amazing for me.
Galiba Bella B D S M'ci. Oo, Bella hamile. Ya yüz yıl beklersen öyle olur. Olaya bakın ki kimse böyle bir şey mümkün mü değil mi bilmiyor. Yani diyorsunuz ki insanlık tarihinde bir insanla sevişen tek vampir Edward, öyle mi? Neyse, hal böyle olunca oradan apar topar Doktor Carlisle'ı görmeye memlekete dönüyorlar. Abo, buna ne olmuş ya? Sana büllüğünle onu öldüreceksin demiştim. Bella kürtaja karşı olduğu için bebeği doğurmak istiyor, ucunda ölüm olsa bile. Sonra bir süre boyunca Bella'yı kürtaja ikna etmeye çalışıyorlar. Bu film aralarında şimdiye kadar en garip olanı. Bir sebepten ötürü kurtlar Bella ve bebeği öldürmek istiyor.
Every human will be in danger. We're ready.
Kendi aralarında konuşurken buz devrindeki kaplanlara benziyorlar.
No one touches the mammoth until I get that baby.
Jacob sürünün alfasına kafa tutup Sigma male olarak sürüyü terk ediyor ve kalınlara katılıyor.
I wasn't born to follow you.
Bu noktada bebeğin kana ihtiyacı var. O yüzden Bella'ya milkshake gibi blood shake içiriyorlar. Bella'nın çocuğu için düşündüğü isme bakın.
If it's a boy, E J, Edward Jacob.
Doğum vakti. Le kondom prezervatifleri. Böyle bir senaryo sizin başınıza gelsin istemezsiniz. Bebek doğuyor ve Bella masada ölüyor. Sonra film bitiyor. Şaka şaka, Edward'ın zehriyle hayata döneceği belli. Prometheus'un girişindeki Engineer sahnesi mi bu? Ah, bu sahneyi hatırlıyorum ya. Çocukken bile Jacob'ın C G I bebeğe mühürlenmesi, o da ne demek oluyorsa çok garip gelmişti. En son Müge Anlı'da kaynanasını atlayan adamı gördüğümde bu kadar garip hissetmiştim. Beşik kertmesine yeni bir anlam kazandırdı.
Jacob imprinted. They can't hurt her. Whoever a wolf imprints on can't be harmed.
Bilgilendirme için sağ ol Edward. Lan hiçbirinize bu durum garip gelmiyor mu? Edward, ne biçim bir babasın sen?
Bir insan kendi öz evladına nasıl yapar lan bunları?
Filmin sonunda Bella'ya Spider-Man iki bin ikide olan oluyor. Sanırım vampir olunca makyaj da yanında geliyor. Evet, part bir böyleydi. Hız kesmeden ikinciye geçelim. İkinci film kaldığı yerden devam ediyor. Bella artık bir süper kahraman. Tamam, yeni güçler ilginç falan da yeni doğum yapmamış mıydın sen? Bebeği merak etmiyor musun? Neyse, koşu vakti. Jacob da burada. Sana iyi ve kötü haberlerim var Bella. İyi haber, artık seni istemiyorum. Kötü haber, artık kızını istiyorum. Neden bebeği C G I yaptınız ki? Ufak bir araştırma yaptım ve öğrendim ki bebeği başta animatronik yapmışlar. Yani kukla gibi düşünebilirsiniz. Ama kullanmamışlar ve iyi ki kullanmamışlar çünkü böyle gözüküyormuş. O kadar korkunç gözüküyormuş ki sette Chuckesme diye isim takmışlar. Chucky ve Renesmee'nin karışımı. Oo, Jacob Bella'ya bebeğine mühürlendiğini söylüyor.
Um.
Eline sağlık Bella, vurun kahpeye. Sürüyü de terk edip bebeğe mühürlenince sığıntı olarak Cullen'ların başına kaldı. Nasıl bir adamsın sen ya? Bebek büyüyor, vampir konseyi çocuğun varlığını öğreniyor. Şimdi şöyle bir mevzu varmış, bir çocuğu vampir yapmak yasakmış. Çünkü büyümüyorlarmış ve kontrol edilemiyorlarmış. O yüzden çocuğu vampir yapanı da çocuğu da infaz ediyorlarmış. E konsey de bu çocuğu da öyle sandığı için hesap sormak için yola çıkıyorlar. Bu esnada da Cullen'lar da kalabalık olabilmek için eşi dostu davet etmeye gidiyorlar. Elektrik atan vampir mi? Vampir misiniz, X-Men mi kardeşim? Evet, X-Men'siniz. Topladıkları insanlar o kadar tanıdık ki Dexter'ın abisi, Detroit'teki android kız Rami Malek, Kurt Cobain, tüm film bu adam kimdi ya diyerek geçti.
Otomatik faresi değil misin ya? Meşhur otomatik faresi.
Bir tek Nosferatu eksik. Nihayet Illuminati de geliyor.
Assemble.
Bir şey diyeyim mi? Bu savaş sahnesi hiç fena değil. Ben bu filmi çıktığında sinemada izlemiştim ve seriyle ilgili en çok aklımda kalan sahne bu oldu. dört videodur seriyle ilgili ağzımdan güzel bir şey çıkmasını bekleyen Twilight fanları. İstediğiniz oldu. Kurtlar, vampirler, özel güçler, herkesin takır tukur ölmesi ve en sonunda hepsinin Alice'in konseye gösterdiği bir görü olduğunun ortaya çıkması. Gayet keyifli. Ve nihayet sona geldik. Bella Edward'a bir kolaj hazırlamış, büyülü güçleriyle onu izletiyor ve film bitiyor.
I'm Edward Cullen.
Sonunda be, beş koca filmi geride bıraktık, artık özgürüm. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız ve devamı gelsin istiyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bundan hala destek olmaz. O zaman sonraki videoda görüşürüz. Hadi ben kaçtım.